Efendim, deprem bölgesinde bir e, temel ihtiyaç sırası. Şimdi ona bakalım.
Hangi temel ihtiyaç için buradasınız?
Her şey için. Yağımız yok, iç giyimimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Ayakkabıdan tut da kapı, şapkaya kadar. Her şeye ihtiyacımız var.
Bize bazen.
Bize gelmiyor, biz yardıma gidiyoruz.
Aynen, yardım bize gelmiyor.
Neresi dağıtıyorsa.
Hiç kapınızı çalıp bir şeye ihtiyacınız var mı diye soran?
Yok, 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 yok. Biz sadece gönüllülerden aldık ne aldıysak.
Hatay'da gönüllülerin kurduğu masanın önünde uzayıp gitti sıra. Üstelik bu kuyruk yardım dağıtımı için değildi. Temel ihtiyaçları için isimlerini yazdırdı depremzedeler.
Biz böyle insanlar değildik. Ama bu durumu yaşadıktan sonra gerçekten çok zor. Birilerine el açmak, birilerinden bir yardım beklemek çok zor.
Bir gün önceden her şeyimiz vardı. Ertesi gün hiçbir şeyimiz yok.
İhtiyaçların bir kere karşılanması yetmiyor çünkü temel ihtiyaçların düzenli olarak yenilenmesi şart. İşte bu nedenle deprem bölgesinde o ihtiyaçların yenilenmesi artık giderek yavaşladı. Ama depremzedeler işte o temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına gönüllerin oluşturduğu bu masaya geldiler, sıra oluşturdular ve şu anda da bir liste yazıyorlar. O listenin karşılığında da talep ettikleri ihtiyaçları karşılanmaya çalışılacak.
Biz kendimiz için istemiyoruz da kend, özellikle çocuklarımız için e, hijyen, işte gıda, erzak.
Kaç adres geziyorsunuz böyle ihtiyaçlarınızı karşılayabilmek için?
Nerede bir şey duyarsak oraya gidiyoruz.
Peki depremzedeler ne istiyor? Çok mu şey istiyor? Hemen ona da bakalım. İhtiyaçlar kağıda yazıldıktan sonra bu kutunun içine atılıyor. Şöyle isimleri göstermeden de katlayarak şu şekilde göstereyim sizlere. İstedikleri aslında çok basit temel ihtiyaçlar. İç çamaşırı, hijyen paketi, yine iç çamaşırı ve erkek ve kadın terliği. Burada da kadın hijyen pedi, erzak ve çorap, özellikle kız ve erkek çocuklar için çorap istenmiş.
Suyumuz çok az burada. Hem içme hem de ihtiyacımıza giderebilmek için.
Ne yıkanma var, ne bir şey var. Kendi çabamızla böyle tencerede su ısıtıp yıkanıyoruz. Kendi kaderimize terk edildik. Benim evim gitti, hiçbir şey, bir iğne çıkaramadım evimden.
Depremin elli birinci gününde hala ihtiyaç listesi uzun depremzedelerin. Başta su, gıda ve hijyen ürünleri, bir de barınma. Çadıra erişebilenler yağış olunca ıslanıyor, sıcak olunca da hijyen sorunu katlanıyor.
Haşereler de olmaya başladı. İlaçlama ihtiyacınız var mı?
Tabii ki de, tabii ki de.
Zorlanıyor musunuz?
Evet, ilaç lazım.
Konteyner verseler keşke bize.
Efendim şimdi.